Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, hızlı e, farm yapmayı göstereceğim. Yani hızlı çiftliği göstereceğim. E, giriş fazla güzel olmadı, kusura bakmayın. Yapı çok basit ve çok e, işe yarayan bir şey, fakat e, malzemeleri fazla fazla zor değil de zor bulunan bir şey. Kemik tozu, yani çok fazla iskelet öldürmeniz gerekir Survivor'da yapacaklarınız. Yapım şey, e, ne işe yaradığını geçersek, mesela şuraya patates ektiniz ya da e, turp ektiniz. Ektiniz, ekemedik. Ekemedik. Ekse, ekse, ekseydik daha güzel olacak. Mesela bu bal kabağı ektim. Sonra bu e, şey, büyütmekle uğraş, uğraşmadan, büyümesini beklemeden hemen ondan sonra bunu alacağım ve bu büyüyecek. Ama bunda işlemiyor. En iyisi havuç alalım. Havuç büyüyor. Ondan sonra kesiyoruz. Tabii Survival'da bu kadar hızlı yapmıyoruz. Yani e, böyle tam bir basılı tutuyoruz. Şimdi e, yeni bir tane yapayım hemen. Şimdi ilk öncelikle şurayı şöyle üçlük, üçlük, üçlük bir yer yapın. Ondan sonra şurayı kırın. Ne yaptırdıysa ya şöyle bir yer yapın. Ondan sonra şuraya fırlatıcı alın. Fırlatıcıları bu şekilde, bunu bu şekilde. Ondan sonra bunu da bu şekilde koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaki redstone e, comparator'ı koymanız çok önemli. Şunu şöyle koyuyorduk. Bir bakayım hemen. Kusura bakmayın. Silmiş. Böyle. Aynen. Yok böyle değil. Böyle. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunu şunu sen böyle değil. Böyle. Ondan sonra şöyle bir blok. Şuradan şöyle bunun üstüne. Buradan böyle geçtikten sonra geçemedikten sonra geç. Geç artık. Evet, oradan geçtikten sonra şunun sesini kapattıktan sonra kapatmaya Heh. Kapadıktan sonra şunu geliyoruz şuralara bir blok. Ondan sonra bunların üstüne de kızıl taş koyuyoruz. Ve şurayı yapmanız önemli çünkü e, nasıl işleyeceğiniz konusu burada e, yatıyor yani. İşte buraya, bunu tam oraya su koyuyorsunuz. Su çok önemli. Şöyle bir tane toprak koyayım. Hemen şunu hemen koydum. Evet. Sonra bunu ek e, ne yapıyorduk? Bu biçime yapıyorduk. Ondan sonra onun içine e, şey, adı lazım değil. Evet, bu e, kemik tozu koyuyorduk. Koyduktan sonra oraya sebzemizi koymak kalıyor sadece. Sebze herhangi bir şey yetişen sebze olabilir. Mesela daha bir havuç yaptık. Bu sefer de bu sefer de şey yapalım. Saman yapalım. Yani ekmek için, ekmek olmak için gereken şey. Gördüğünüz gibi. Yani bunlar boşa gitmiyor ve nasıl yeni yeni yapacağınızı yapacağını düşünüyorsanız şunu bir kere tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi. Yani şunu şurada yaparsanız şöyle şunu kırarsınız direkt şunu alırsınız böyle. Direkt büyüyor. Gördüğünüz gibi büyüyor zaten, görüyorsunuz. Şimdi bu makine de bu kadar da basit ve işlevli, çok işe yarayan bir makineydi. Yapmanızı öneriyorum. Survivor'da oynamak istiyorsanız bunu geçen videoda kalan veya bundan sonraki videolarda çekeceğim otomatik tarım şey makinesi. Çok da, e, bu tarım makinesinden de e, bu kadar bir şey. Fazla zor bir şey değil yapılması. Sadece şu repeater'ı nasıl koyacağınız önemli. E, bu videonun da sonuna geldik. Abone değilseniz abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.